Azerbaycan ordusunda ilerleyişi sürüyor. Tabii ki biz de yakından takip ediyoruz. Azerbaycan ordusu çok sayıda bölgeyi Ermenistan işgalinden kurtardı sayın seyirciler. Şimdi Azerbaycan'a gideceğiz. Sıcak bölgede yaşanan gelişmelerin ayrıntılarını alacağız. Muhabirimiz Fatih Avanos karşımızda. Evet Fatih, her gün başka gelişmeler oluyor o bölgede ve biz de an be an sizlerden öğreniyoruz. Bugünkü son notların neler? Hedefte Laçin koridoru var diyoruz hep ve oradan gelecek iyi haberleri bekliyoruz. Senin nedir aktaracağın ayrıntılar?
Evet, aslında senin de ifade ettiğin gibi her gün yeni gelişmeler oluyor, yeni açıklamalar oluyor, yeni ateşkes çağrıları oluyor. Ama en güzeli de Azerbaycan ordusu hiçbir şekilde diplomasiye bakmadan sahada ilerleyişini sürdürüyor. En önemlisi de bu, çünkü 30 yıldır toprakların %20'si, çok önemli bir kısmı işgal altındaydı. Ve Azerbaycan ordusunun da ilerleyişi çok ciddi bir şekilde şu ana kadar 27 günde başarıyla devam etti. Şu ana kadar 3 şehir, 3 kasaba ve 148 yerleşim noktası Azerbaycan ordusunun kontrolü altına girdi. Gece yarısından itibaren devam eden harekatta Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada özellikle cephenin Ağdere, Hocavent, Fuzuli, Hadrut ve Gubatlı istikametlerinde yine yoğun çatışmalar yaşandığını ifade ediliyor. Özellikle Ermenistan Silahlı Kuvvetleri roketlerle, toplarla, havanlarla Azerbaycan ordusuna karşı bir saldırı başlatsa da sert bir mukavemet aldığını görüyoruz. Özellikle Azerbaycan ordusu harekat planına uygun bir şekilde, daha önceden belirlenmiş bir şekilde plana uygun ilerleyişini sürdürüyor ve yine birçok Ermenistan'a ait mevziler, mevkilerinde imha edildiği, savunma hatlarının birer birer geçilerek başarıyla ilerleme kaydedildiği yine yapılan açıklamalar arasında ve Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle Hocavent'te çok ciddi ve Hocavent ve Gubatlı'da çok ciddi mevzilerini kaybettiği, önemli stratejik yüksekliklerin Azerbaycan ordusuna geçtiği ve birçok mevkiden de yine geri çekilerek ayrıldıklarını söyleyebiliriz. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait silah ve cephaneliklerle birçok askeri ambar bu sabaha karşı devam eden harekatta başarıyla imha edildi. Bazı istikametlerde Ermeni güçlerin mevzilerini terk ederek kaçtıklarını ifade etmiştik. Bu hatların yanı sıra iletişim hatlarının da önemli ölçüde Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçtiğini görüyoruz. Ve yine düşmanın birçok mıntıkası Azerbaycan ordusu tarafından ele geçirilmiştir deniyor açıklamada. Gubatlı mevkiinde ve yine Hocavent mevkiinde kritik yükseklikler bu sabah saatlerinde devam eden harekatta Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçti. Şu an cephenin bütün hatlarında, bütün cephe hattı boyunca ilerleyişimiz sürüyor diyor Azerbaycan ordusu. Dün de çok ciddi darbeler indirilmişti. 5 insansız hava aracı başarıyla düşürülmüştü. Birisi ACBD üzerindeydi. Diğer dördü de cephenin muhtelif istikametlerinde ve dün yine Fuzuli'den, Gubatlı'dan, Cebrail'den ve Hocavent'ten 13 köy işgalden azat edilmişti ve böylelikle bugüne kadar 3 şehir, 3 kasaba, 148 yerleşim noktası Azerbaycan ordusunun artık kontrolü altına girdi. Şu an Gubatlı'dan ilerleyiş devam ediyor. Yakın zamanda Gubatlı şehir merkezi, Hocavent şehir merkezinin yine Azerbaycan ordusu tarafından kontrol altına alınıp Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından açıklanmasını bekliyoruz. Laçin koridoruna çok yaklaştık artık. 10 kilometreden az bir nokta var. Azerbaycan ordusu oraları kontrol ediyor. Diğer taraftan da gerek Murovdağ'ın kuzeyinden gerek güneyinden yine Ağdam'dan da küçük küçük kurt kapanlarıyla Azerbaycan ordusu aslında Ermenistan'ın savunma hatlarını dağıtmış durumda. Ermenistan ordusu arasındaki koordinasyon ve iletişim hatları da tamamen Azerbaycan ordusunun eline geçmiş durumda. Bölgeye gönüllü askerler, paralı askerleri sevk etmeye devam ediyor Ermenistan Silahlı Kuvvetleri. Ama gördüğümüz kadarıyla bunların da hiçbir yararı olmadı. Çünkü düzenli bir ordu düzeni sağlayamadıkları için Azerbaycan ordusunun karşısında duramadıklarını net bir şekilde söyleyebiliriz. Bugün hava güzel, silahlı insansız hava araçları için oldukça uygun bir hava var bölgede ve bugün de harekatın hızlı bir şekilde ilerlemesini bekliyoruz Oya Eren.